Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alp. Evet. Şu an devamı geldi. Kameraya geçtik şu an. Yani hala telefondayım ama hani telefonun kamerası var ya, ona geçtik. Oradan daha iyi siz görürsünüz bizim yüzümüzü falan.
Abi bir saniye, ben bir şey yapacağım.
Senin de ne bitmez derdin varmış kardeşim ya. Neyse. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ben. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. O yüzden hiç sorgulamadım. Ben de böyle biliyorum. Bekliyoruz. Ayberk'i bekliyoruz arkadaşlar. Ama bak, bazıları çocuk olduğum için sevmiyor. Çocuk olduğum için bazıları. Lan takipçilerin canını çektirirsin. Onu ya öyle orada durma. Kameranı kapat ya da.
Hayır, göstermiyorum, tamam.
Gördük mü?
Hadi.
Neyse. Devam edelim. Biraz.